Evet sevgili İnegöllüler, az önce birinci yayınımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi ikinci yayın için tekrar AK Parti binasının önüne gidiyoruz.
Onların gücü hiçbir şekilde yetmeyecek.
Onların gücü yetmeyecek. Onlar onlar bizi öldürmeden
Hiçbir şekilde yetmeyecek. Zalimler için yaşasın cehennem bu ülkede.
Evet. Sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Özellikle bu tür durumlar için çok hassas olan İnegöl halkı gerçekten de tepkisini ortaya koyuyor. Evet, şu an İnegöl Meydanı'nda gerçekten de on binlerce insan toplanmış durumda ve binlerce araçlar da kornalar çalarak tepkilerini dile koyuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi ülkücüsü, C H P'lisi, AK Partilisi. Ben çünkü burada gerçekten de tek bir partiyi görmedim. Saadet Partisi, bütün partiler burada. Evet, şu an polis de gördüğünüz gibi müdahale mecbur, bilemiyoruz. Yanlış haber de vermek istemiyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok kalabalık bir durum. Halkı bu tür durumlara sessiz kalmıyor. Geldiği yere doğru biz de gidiyoruz. Özür diliyorum. Yayındayız. Burada bir nevi sahne kurulmuş durumda. Hayır, sahne değilmiş. Yanlış görmüşüz.
Evet, gördüğünüz gibi. Şu an ses geliyor mu? Evet, kalabalıktan dolayı, izdihamdan dolayı. Evet. Sanırım yine konuşma yapılıyor. Evet, Serhat Bey. Gerçekten çok kalabalık. Bütün partiler burada. Neler diyeceksin?
Bu milletin meselesi, bu ülkemizin meselesi, bu halkımızın meselesi. Partiyle purtuyla bunun işi yok. Herkes burada, Saadet burada, ülkücüler burada, AK Parti burada. Allah hepsinden razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Ekmek parasını onlara verdim. Bize iyi insan yetiştirmiyor dediler. Ben İnegöl içinde terlikle gezdim. Ben görüşüne gittim. O şerefsizlere gazete parası verdim. Şerefsizleri basın. Hemen gidelim.
Ne diyeyim? Deyin ki Pensilvanya Yahudi Fethullah Gülen onları alsın Amerika'ya götürsün. Burada
Hemen gidelim basalım. Ben İnegöl içinde terlikle gezdim. Görüşüne gittim.
o Yahudi, o Ermeni cehennem oldu, Amerika'ya gitti.
O şerefsizler.
Buradakilerini de oraya götürsün. O şerefsiz Yahudi, o gavur Yahudi. O Yahudidir, o gavurdur. Feto gavurdur, gavur. Buradaki FETÖ'cüler hep cehennem olsun, Amerika'ya gitsin.
Yürüyün. Hepsi defolsun Türkiye'den. Tam dershanesini basalım, ben onlara mı? Benim, ben kurban parası diye verdim şerefsizlere. Kurban parası topladım. Hayır be.
Onları Ulus Meydanı'nda sallandıracaklar, Ulus Meydanı'nda. Nereye kurşun sıktılar?
Bu ülkede darbeyi millet yapar, başka kimse yapamaz. O kadar.
Gördüğünüz gibi halk tepkili.
Abicim yürüyün. Yürüyün sana. Yürüyün.
Gazetelerini aldık. Haram olsun, zehir
Biz Kurtuluş Savaşı görmüş bir milletiz. Allah'ın izniyle bu düşüncede olan, bu zihniyette olan bu vatan hainleri ister içimizde olsun ister dışımızda bitecek, bitecek, bitecek. Eninde sonunda bitecek. Allah'ın izniyle bitecek.
Bu devleti millet kurdu abi, millet. Başka kimse kurmadı.
Yahudi, o Yahudi Ermeni aslındadır, Ermeni. Yahudidir.
Lütfen çıksınlar karşıma. Görüşüne gittim. Terlikle İnegöl içinde geldim. Gazete al, gazete al. Gazete aldım şerefsizlerden. İyi subay yetiştirecek geldi.
Allah'a şükürler olsun. Ben milli görüşçüyüm. Yıllardır bunların ne şeytan olduğunu bilirim. Yıllardır. Yalnız gezi eylemleri başladığı gün ben AK Parti'ye gelmişim, oyumu vermişim. Oy namustur, bu millet seçtiklerine sahip çıkması lazım. Millet seçtiğine sahip çıkması lazım. Burası Mısır değil. Burası Türkiye, Osmanlı.
Evet, gerçekten de tepkiler büyük. Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, İnegöl halkı çok dolu bu konuda. Biraz daha ilerliyoruz coşkuya doğru. Pardon, pardon, pardon. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Ne konuşalım?
Sonuna kadar varız. Ölümüne kadar varız. Ölümüne kadar varız. Ölümüne kadar Recep Tayyip Erdoğan. Ölümüne kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi çok kalabalık. Nereden? O tarafa geçelim. Tamam. Gel o tarafa. Gel gel. Evet, pardon. Pardon abi. Gençler pardon.
Canlı yayın arkadaşlar, canlı yayın. Canlı yayına bir şeyler
Ben mi konuşayım?
Neler demek istersiniz?
Neler?
Ülkenin bu durumu.
Ben askerden geleli iki ay oldu. Şimdi geri giderim çağırsınlar. Gitmenin annesini gideriz abi her zaman. Her zaman askere gideriz biz. Biz, biz Suriyeli, biz Suriyeli değiliz abi. Ölene kadar buradayız, anladın mı?
Pazartesi günü yeni gün başlıyor. İnegöl'de, tüm Türkiye'de.
Vatan bölünmez.
Bu, bu vatan bölünmez. Bu millet bölünmez. Bu millet birdir. Biz bu ülkeyi kanla aldık, kan. İki tane piçe bu ülke verilmez. Bunlar piç, piç, piç. Dedem Çanakkale'de yatıyor. Bu orospu çocukları ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Darbeler dönemi bitmiştir. Bu halk bu iktidarın yanında.
Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye dirildi. Bundan sonra da bu Türkiye'nin önüne hiç kimse geçemez. Böyle şerefsizleri asacaksın kardeşim. İbret-i alem için asacaksın. Bu devlet, bu millet eski devlet değil, eski millet değil. Bu insanlar dirilişe inandı. Biz dirildik. Tarihimizi biliyoruz. Bu tarihi bizden saklayanlar utansın bundan sonra. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Evet, ilerliyoruz sevgili seyirciler. İlerliyoruz.
Aç, aç sen önüne doğru.
Canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın. Açalım abi, canlı yayın, canlı yayın.
Pardon.
Bir sandalye. Bir sandalye getirin ya. Sandalye. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sessizlik lütfen. Arkadaşlar, inşallah her şey hızlı bir şekilde iyiye doğru gidiyor. Milletvekilimiz siz, şimdi sizlerle bazı şeyleri paylaşacak. Mikrofonu ona veriyorum.
Ya buraya koysak olmaz mı?
Bas vekilim bas. Siz çıkın vekilim, siz çıkın.
Değerli hemşerilerim, değerli hemşerilerim, değerli Türkiye sevdalıları, gönlü Türkiye için atan değerli hemşerilerim, hepinize güzel bir haberim var. Cumhurbaşkanımızın hepinize tekrar selamı var. Şu anda kendisi İstanbul'a hareket ettiler. İstanbul Havalimanı'nda nasıl on yedi ve yirmi beş Aralık'ta tekrar darbe yapmaya girişenlere İstanbullu kardeşlerim cevap verdiyse, bugün yine İstanbul'un on milyon insanı burada İnegöl'lü atan yüreklerle beraber darbecilere cevap verecek. Değerli hemşehrilerim, değerli arkadaşlarım, bu mesele AK Parti'nin meselesi değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselesi değil, Milliyetçi Hareket Partisi'nin meselesi değil. Bu mesele Türkiye'nin meselesi, büyük Türkiye'nin meselesi.
Arkadaşlar, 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 şu anda Türkiye'nin her yerinde, Artvin'in ilçelerinde, Edirne'nin ilçelerinde, Mersin'in ilçelerinde, Sinop'un ilçelerinde yedi yüz seksen bin kilometre karede yetmiş sekiz milyon insanımız bir elimin parmaklarını geçmeyen darbecilere tokat vuruyor, tokat vuruyor, tokat vuruyor. Size bir şey söylemek istiyorum. Şu anda Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları görev başında. Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin yargıçları görev başında. Buna kastedenler cevabını almaya başladılar bile. T R T'den ve Anadolu Ajansı'ndan yapılan yayınlara inanmayın. Size bir tek şey söyleyeceğim. Şimdi, şimdi, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bakın, herkes beni bir dinlesin. Herkes beni bir dinlesin. Ben sizin kardeşiniz miyim? Ben sizin arkadaşınız mıyım? Ben sizin hemşeriniz miyim? Ben sizin milletvekiliniz miyim? Ben şu anda burada mıyım? Peki soruyorum. Darbe yapmaya kalkışanlar nerede? Maçaları yiyorsa çıksınlar. Önümüze çıksınlar. Neredeler? Bu millet, bu millet, bu millet Türkiye'yi seviyor arkadaşlar. Biz Türkiye'yi seviyoruz. Bakın şu bayrak var ya. Şu bayrak. Şu bayrak. Ölürüz be. Kefeni giydik de çıktık bu yola. Değerli arkadaşlarım.
Değerli hemşerilerim, sakiniz, mütedeyyiniz, Türkiye sevdalısıyız ve Türkiye sevdalısı olarak buradayız. Bu darbeciler var ya, çok geçmeyecek. Allah'ın izniyle, Yüce Rabbimin izniyle bu sabaha kadar cevap alacaklar. Bu sabaha kadar cevap alacaklar. Biz buradayız. Eğer İnegöl Türkiye Cumhuriyeti'nin toprağıysa elhamdülillah öyle nöbetteyiz, nöbetteyiz, nöbetteyiz. Türkiye için nöbetteyiz. Arkadaşlar, birbirimize destek oluyoruz ve bir tek şey istiyoruz. Bir tek şey istiyoruz. Burada bir tek slogan var. Burada bir tek aşk var. Ne aşkı o aşk? Türkiye aşkı, büyük Türkiye aşkı, vatan aşkı, Anadolu aşkı. Bunun haricinde hiçbir şeye müsaade etmiyoruz. Bizim gönlümüz ülkemiz için atıyor. Bakınız, siz, siz rahmetli Özal'a bir takım şeyler yaptınız. Onun canına kıydınız. Ama Cumhurbaşkanımızı size vermeyeceğiz. Cumhurbaşkanımızı size vermeyeceğiz. Cumhurbaşkanımızı vermeyeceğiz. Cumhurbaşkanımızı vermeyeceğiz. Arkadaşlar, tek yürek halinde şu anda bizim burada atan yüreğimiz, inanın mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İnegöl'lerin kalbi olarak atıyor. Bizim sesimiz oraya gidiyor, merak etmeyin. Görüntümüz de gidiyor, sesimiz de gidiyor, aşkımız da gidiyor, imanımız da gidiyor. Şimdi burası Türkiye. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum.
Mikrofonu bana ver. Sandalyeyi yok et buradan. Sandalyeyi yok et. Sandalyeyi yok et. Kenara bir dakika, bir dakika yüklenme.
Jandarmaya niye yürütmüyor bu bizi ya? Jandarmaya yöneltsin bizi ya.
Sakin olun, yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş.